Anne beni niye bu ormana bıraktın? Niye beni burada terk ettin? Çocuk burada bırakılır mı? Ormanda tek başımayım. Çok korkuyorum. <laughs> Sen beni hiç mi sevmedin? O ses de ne? O ses de ne? Aa, oradan bir kurt geliyor. O bir kurt mu yoksa? O bir kurt. Aa, yardım edin. İmdat. Burada bir kurt var.
Hayır! Hayır!
Aa, bir geyik.
Hayır!
Aa, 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 aa.
Sen hain kurt. Hayır, hayır.
Oh,
Küçük kız, korkma dur. Küçük kız. Küçük kız dur, korkma benden lütfen korkma. Küçük kız.
Canavar!
Ben canavar değilim, korkma. Korkma benden küçük kız.
Sen nasıl konuşuyorsun?
Küçük kız, senin burada ne işin var? Sen önce onu söyle. Kurtlar az daha seni yiyeceklerdi. Ne yapıyorsun burada bir başına?
Beni annem buraya bırakıp terk etti.
Ne? Nasıl seni bu ormanda yapayalnız bırakır annen? Orman tehlikelerle dolu. Ya lütfen benden korkma. Ben böyle geyik gibi görünüyor olabilirim ama aslında bir insanım, biliyor musun? Beni yaşlı bir kötü bir cadı bu hale getirdi.
Nasıl yani?
Yaşlı bir cadı bana büyü yaptı ve ben bir geyiğe dönüştüm. Aslında çok iyi bir insandım ben.
Sen o yüzden mi bunu öldürdün?
Evet, sana zarar verecek diye onu öldürdüm. Pençelerim çok kuvvetli. Üzerinde bir kere zıplamam yeterli. Onu anında mahvederim. Ama sana asla zarar vermem. Hiç korkma küçük kız, tamam mı?
Tamam. Beni bir yere götür, ben çok korkuyorum.
Burada çok fazla kurt var. Bu kurt da her an tekrar ayılabilir. Gel seni gizli yerime götüreyim. Orada güvende olursun. Beni takip et, tamam mı?
Tamam.
Gel bakalım. Bu tarafa doğru gitmemiz gerekiyor.
Kucak. Kucak.
Ah gel. Tamam, seni kucağıma alayım. Hiç merak etme.
Ne?
Bakar mısın? Sakın burada yapayalnız kalayım deme, tamam mı?
Ama benim annem yok.
Çünkü kurtlardan başka ayılar da var. Ayılar da var burada, sana zarar verebilirler. Gel seni gizli yerime götüreyim. Bak buradan gidince kendime bir gizli yer yaptım. Bu ormandan çıkamıyorum, biliyor musun? Ormanda beni cadı beni buraya kilitledi.
Neden?
Görünmeyen bir halka var ve ormanın dışına çıkamıyorum o yüzden. Şuradan şöyle gidelim. Bak buradaki seni getirdim buraya.
<laughs>
Kampçıların bıraktığı eşyaları buraya taşıdım yavaş yavaş. Görüyor musun?
Vay.
Onlardan gizli gizli aldığım eşyalar. Ben burada yatıyorum. Burası benim yatağım. Burada da kampçılardan gizli gizli çaldığım yiyecekler var.
Ay çok rahat.
Aç mısın? Yemek yemek ister misin küçük kız?
Ben bu yemekleri yemem ki. Bunların tarihi geçmiş. Annem bana eskiden demişti.
Hayır hayır, daha dün çaldım ben.
Ama bak bu yumurta bozulmuş.
Merak etme.
Taco, taco bu bozuk mu?
Ondan yiyebilirsin. Hayır, bozuk değil, onu da yeni çaldım.
Her gün kampa yeni insanlar geliyor. Bugün hiç kimse gelmedi ama demek ki annen seni bırakmış. Gel otur bakalım şuraya gel. Gel otur. Otur otur, hiç çekinmene gerek yok, tamam mı?
Oturdum.
Şimdi söyle bakalım bana, ben de oturayım karşına. Gel. Heh, tamam. Anlat bakalım bana. Sence annen seni neden bıraktı bu koskoca korkunç ormanda?
Bilmiyorum. Beni sevmiyordu. Beni her zaman öbür kızına karşı dışlıyordu. Çünkü ben onun üvey kızıyım.
Aa, gerçekten mi? Üvey kızı da olsan, gerçek kızı da olsan sana böyle davranması hiç adil değil bence. Bak sana bir şey diyeceğim. Eğer annen seni istemiyorsa ve sokakta tek başına kaldıysan burada benimle beraber yaşayabilirsin. Çok iyi sayılmaz ama bir yatağım var gördüğün gibi. Bak burada. Gördün mü?
Burası çok güzel. Hem çok da güçlü, rahat yani yatağın falan. Burada kalıyoruz.
Evet. Sana daha çok yardım etmek isterdim ama biliyorsun cadının sihri yüzünden bu ormandan çıkamıyorum ve kendime de dönüşemiyorum. Bu yüzden hep burada kalmak zorundayım. Sen de istersen benimle kaldığın sürece burada olabilirsin. Ama dışarı gitmek istersen tabii ki de serbestsin. Bence bu küçük halinle dışarı gitme. Benimle kal. Yapayalnız kalmak istemiyorum, olur mu?
Tamam. Sen bana yardım edersin. Sonra ben de sana yardım edeyim. Peki bir şey söyleyeceğim.
Tamam, anlaştık.
Benim küçükken bir maymuşum vardı. Ben maymuş istiyorum. Maymuşum var mı?
Maymuş mu? Maymuşun olmadan uyuyamıyor musun yoksa?
Maymuş olmadan uyuyamıyorum. Oturamıyorum.
Hmm.
Yemek yiyemiyorum. Az önce çok acıkmıştım. O yüzden yedim. Maymuşsuz ben ağlayayım.
Şimdi gel bakalım. Beni takip et. Bakalım kamp alanına insanlar gelmiş mi? Eğer gelmişlerse bakarız. Ama gelmemişlerse yarını beklemek zorundayız, tamam mı? Onlar geldikleri zaman onlardan bir maymuş bulurum senin için.
Tamam.
Ayrıca sen küçücük bir çocuksun.
Burada bakayım.
Farklı farklı şeylere ihtiyacın var. Gerçekten onları da bulmamız lazım.
Evet.
Ay, burada bekle, sakın ilerleme.
Kimse gelmemiş.
Kimse gelmemiş. Tamam, o zaman yarını bekleyelim, tamam mı? Birazdan gelirler. Gel şimdi, akşam olmak üzere. Sen dinlen, yat, uyu. Yarın sabah olduğunda tekrar geliriz, olur mu? O zaman gelmiş olurlar.
Tamam.
Hadi gel gidelim.
Gidelim.
Bir şey diyeyim mi? Sen benim o yatağımda yatabilirsin. Ben geyik olduğum için her yerde uyuyabiliyorum. Benim için hiçbir sorun yok. Gel sen yatakta yat, ben yerde yatayım, olur mu?
Tamam. Ama ben uyuyamam.
Gel bakalım.
Benim maymuşum yok. Sen çok pofudiksin. Aynı maymuş gibi. Sana sarılsam olur mu?
Olur, tamam, sen yat buraya. Şöyle heh, ben de yanına yatayım.
Tamam.
Tamamdır. Yat. Heh.
İyi geceler. Sana masal anlatmamı ister misin?
İyi geceler. Evet, geyik maşallah.
Sen uyuyana kadar anlat. O zaman kendi hikayemi anlatayım sana. Bir varmış bir yokmuş. Harika ama harika bir kadın varmış. Çok iyi bir insanmış. Yalnız bir gün bir hata yapmış. Ormanda öğrencilerine bakarken bir tanesine dikkatsiz davranmış ve o çocuk ormanda kaybolmuş. Kadın hep kendini suçlamış. Keşke daha dikkatli olsaydım diye. Bütün çocuklar ormandan gitmişler. Kaybolan çocuğu da bulmuşlar. Ama tam o kadın ormandan gidecekken kötü bir cadı karşısına çıkmış. Bugün yaptıklarının cezası olarak seni bir geyik canavarına dönüştürüyorum demiş. Eğer geyik canavarı olmaktan kurtulmak istiyorsan çok büyük bir iyilik yapman gerekiyor demiş. İşte benim hikayem buydu. Uyudun mu küçük kız?
Ay, bana.
Küçük kız, küçük kız, küçük kız. Hadi uyan, sabah oldu. Birazdan kampçılar gelecek. Hadi uyan küçük kız.
Maymuş.
Ah, korkma korkma.
Ay, acıktım.
Gel. Gel gel küçük kız. Birazdan kampçılar gelecek. Şurada bekleyelim bak şimdi gel. Şuradan bakacağız onlara, tamam mı?
Komşu.
Şimdi gelmek üzerelerdir.
Komşu, komşu, komşu.
Koş koş. Koş küçük kız.
Bakayım kalmış.
Şurada yüzünü yıkayabilirsin istiyorsan gölün suyuyla. Mis gibi. Bak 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 geliyorlar. Gel gel arkamda dur. Küçük kız gel arkama.
Bakayım, bakayım, bakayım.
Koş koş koş, seni görmesinler. Beni görürlerse kaçarlar ve beni öldürmeye kalkarlar. Bak karşıda bir tane araba geldi, görüyor musun?
Hı hı.
Gel bak, kampçılar gelmeye başladı. Harika, bu iyi haber.
Yeşil.
Oo, bir otobüs dolusu geliyorlar. Evet bak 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 bak.
Vay canına.
Hoppa.
Çok kalabalık.
Oo, bir tane daha araba geliyor.
Bugün bayağı bir kampçı geliyor. Harika. Bugün çok güzel bir gün olacak. Belki senin için bir maymuş bile buluruz.
Karnım acıktı.
Buradan uzaktan izleyelim.
Karnım çok acıktı.
Duydum karnının sesini.
Ay,
Bekle, çok dikkatli olmalıyız. Onlar beni görmeden çalmam gerekiyor yemekleri. Eğer görürlerse mahvolurum.
yemek mi çalacaksın?
Mecburen. Çünkü ben bir geyiğe dönüştüm ve bak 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 yemekler
Oh, yemeklere bak.
Ay yemek.
diyorlar. Beni gören insanlar çok korkuyorlar. Aha, ne yapıyorlar?
Yemek almaya gideceğim.
Sakın gitme.
Yemek.
Seni kaybedemem, sakın gitme.
Hı.
Arkamda kal, tamam mı? Beraber hareket edeceğiz. Şimdi onlar uzaklaştıklarında mangalın başından, tamam mı, gidip yemek alacağız. Duydun mu beni?
Tamam.
Tamam, arkamda kal. Arkamda kal.
Onlar şimdi uzaklaşsınlar.
Evet bak kamp alanını kurdular. Mangalın başından uzaklaştıklarında gel ağacın arkasına kadar gidebiliriz.
Şöyle. Diğer çadırları da durun. Diğer çadırlara da kurun.
Gel.
Heh, hatta ben de yardım edeyim şöyle.
Gel. Tamam. Arkasında saklan. Sakın görmesin.
Ben kendi çadırımı kuruyorum. Kırmızı.
Bak bak
Ay bir şey
Ah,
kırmızı çadırın arkasına
söyleyeceğim.
tamamdır.
Bak gidiyorlar galiba.
gidebiliriz. Gel. Tamam, çadırın arkasına.
Ah be.
Dur, dikkat et.
Arkamda dur gel.
Mis gibi de pişiyor he. Şöyle.
Gel şuradan. Şşş, sakın gözükme tamam mı? Etleri pişirmeye başladılar. Şimdi oradan bir sosisli alacağım. Şunlar gitsin. Heh, gitti. Evet. Şu da giderse sakın gözükme tamam mı?
Gidiyorlar.
Evet.
Gidiyorlar. Tamam.
Sadece bir kız kaldı telefonla oynayan. Ah o da gitti. Hadi gel.
Okey. Tamam.
Sakın görünme. Gel alalım. Çabuk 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 çabuk.
Çabuk. Çabuk.
Çabuk.
Ama gel.
Sosisli al bir tane.
Sosis.
Aldın mı? Gel.
Açtım.
Çabuk çabuk. Koş. Koş seni görmesinler.
Koş koş koş.
Gerçi seni görseler öldürmek istemezler ama. Tamam koş.
Ben 2 tane tabakta aldım.
Ah yemekleri aldık gel.
Birlikte yeriz.
Tamam ben yemeye başladım bile. Geyik olarak o kadar çok acıkıyorum ki hiç tahmin bile edemezsin. Bu geyikler ne kadar çok yiyorlarmış. Bu insanlardan aldığım yemekler boğazımın ucuna bile yetmiyor. Çok az geliyor bana.
Aa, bak ben 6 tane aldım.
Hı hı. Oh.
4 tane senin olsun, 2 tane benim olsun. Ben zaten bir taneyle doyuyorum.
Evet tamam ye bakalım güzel kız. Ye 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 ye. Harika olacak.
Çok güzel. Nyam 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 nyam.
Hmm. <chuckles> Afiyet olsun.
Nyam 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 nyam.
Ya biliyor musun? Oh doydum bayağı bir çok güzel oldu. Şimdi sana bir maymuş bakacağız tamam mı? Orada acaba onların arasında maymuş var mı diye.
Tamam.
İnşallah senin için bir maymuş buluruz. Bu gece rahat uyumanı istiyorum çünkü. Gel bakalım.
Sana bir şey diyeceğim.
Yavaş yavaş tekrar dönelim.
Sen bana dedin ya benim insana dönüşmem için iyi bir şey yapmam gerekiyor diye.
Evet diyebilirsin.
Sen bana şu an iyi bir şey yaptığın için belki de sen birkaç güne insan olursun ha?
Evet. Bilmiyorum ki sana iyi bir şey yapıyorum ama kendimde hiçbir değişiklik hissetmiyorum. Galiba çok daha fazla büyük bir iyilik yapmam gerekecek. O yüzden iyilik yapmaya devam edeceğim. Hadi gel bakalım. Sana maymuş bakmaya devam edelim.
Tamam. Peki sen beni gerçekten sevdiğin için mi bana iyilik yapıyorsun yoksa insan olmak için mi?
Şimdi gerçekten de seni ilk gördüğüm anda o kurtlar sana saldırdığı anda sana kalbim ısındı. Seni kurtarmak istedim. Gerçekten de seni seviyorum küçük kız. Hiç merak etme. Önemli olan zaten insan olmak değil. Ben bu halime alıştım. Ama insanların bana kötü davranmasını gerçekten hiç sevmiyorum. Hadi gel devam edelim.
Hadi gidelim. <laughs>
Şimdi bakalım ne yapıyor insancıklar. Oyun oynuyorlar.
Pişir pişir Bilge. Oh, marshmallowlar pişince çok güzel oluyor.
Orada mamuş, mamuş, mamuş.
Maymuş var mı? Dur dur.
Evet, yerde.
Aa yerde. Ama çok fazla insan var görüyor musun? Oraya gidemeyiz.
Bir şey söyleyeceğim.
Eğer oraya gidersek mahvolurum.
Benim bir fikrim var.
Efendim?
Ben şimdi onlar beni görmeden dışarı yukarı çıkıp oradan aşağı bir taş atarım.
Evet dinliyorum.
Onlar oraya odaklanırken sen de oraya gidersin alırsın.
Harika fikir. Çok akıllısın.
Gideyim.
Tamam anlaştık.
<laughs>
Şimdi bir taş at bakalım. Onlar da oraya doğru odaklansınlar. Ben de gidip maymuşu alayım.
Kocaman bir taş atıyorum şuraya, şöyle uzağa atayım şöyle şöyle. He.
At bakalım.
Ah, attım. Evin arkasına doğru attım.
Ha?
Evet
<laughs>
Evin arkasında bir şey ses geldi ya.
evin arkasına doğru.
O ses neydi? Gelin bakalım ya.
Bak gidiyorlar
Hemen bir tane daha atayım.
O neydi ya?
evin
Ah,
O ses neydi öyle?
arkasına.
bir tane daha attım. Tamam.
Aa bak bir daha geldi. Havadan düştü sanki ya.
Bir tane daha. Attım.
Koş.
Aa burada burada. Ana şuna bakın. Aa bu taş. Nasıl buraya geldi bu bir anda ya?
Küçük kız.
Kim attı bunu?
Koş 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 küçük kız.
Mama, benimkinin aynısından.
Aman neyse ya.
Çok güzel.
Gördün mü? Senin için aldım. Çok güzel, evet, gel bakalım şimdi. Oh be, az daha yakalanıyorduk.
Gidelim.
Seninle iyi bir ortak olduk ha küçük kız. Değil mi?
Evet, maymuş.
Evet evet, gel bakalım şimdi. Ay biliyor musun? Burada acaba sen kalıyorsun ama senin için iyilik mi yapıyorum, kötülük mü yapıyorum bilemedim ya. Hazır insanlar gelmişken acaba diyorum sen onlarla beraber mi gitsen?
Nasıl?
Belki de seni bir güzel bir çocuk yurduna yerleştirirler. Orada daha mutlu olursun. Ormanda çok büyük tehlikeler var. Her zaman tehlikeler içinde olmazsın. Ha?
Ama ben seninle mutluyum.
Evet.
Hem bu bana iki defa oldu. İlk defa beni gerçek annem yurda bıraktı. Sonra üvey annem bana aldı. Sonra o beni bıraktı. Sonra beni bu yere bırakan annem aldı. O da beni yurda bırakmak yerine buraya bıraktı. Ya beni tekrar kötü bir iş alırsa?
Ay.
Bence ne yapalım biliyor musun? Sen buradan bana iyilik yaptığın için iyilikle çıkarsın. Sonra da beni evlat edinirsin.
Aa, keşke öyle bir şey olsa. Artık dayanamıyorum biliyor musun? Ay çok mutsuzum. Artık bıktım geyik olmaktan. İnsan olmak istiyorum. Ben insan olmak istiyorum. <laughs> Hep iyilik yapıyorum ama asla hiçbir şey düzelmiyor.
O zaman bir fikrim var. Tüm insanlara senin korkunç değil, asıl tatlı bir iş olduğunu göstereceğiz.
Ne fikrin nedir? Ha, buradaki insanlar ama şu an gelen piknik yapan insanlar ama.
Evet. Nasıl biliyor musun?
Tamam.
Ben sana nasıl ısındıysam öyle.
Heh.
Kurtlar saldırdığında sen o kurta saldırdın.
Ama onlar beni görünce,
Hayır bak.
Oo şelaleye bak.
korkup kaçacaklar ve polise haber verecekler. Korkup kaçacaklar biliyorum.
Merak etme. Bak o kurt birisine saldırırken sen git onu kurtar. Sonra ben diyeyim ki o iyi bir işi sizin hayatınızı kurtardı diyeyim. İnanmazlarsa bir tane daha kurtun saldırmasını sağlarız. Sen yine onu kurtarınca sana inanırlar. Hadi gel gidelim, sana inanacaklar. Ya sen zaten bana çok iyi davrandın.
Sana güveniyorum küçük kız.
Sen zaten insan olabilirsin ama bir kişi daha dayanırsa belki insan olursun.
Hadi gidelim o zaman.
Hem çok iyi.
İnşallah küçük kız, inşallah. Artık çok üzülüyorum biliyorsun ki.
Hey! Siz! Millet!
Kim sesleniyor ya?
Millet! Bakın size geyik annemi göstereceğim.
Bu ne lan?
Merhaba.
Aa!
Merhaba.
Hayır!
Bu ne böyle?
Kaçmayın!
Çok korkunç,
Kaçmayın!
Korkmayın, ben
kaçın.
Kaçmayın!
insanım ben. Korkmayın.
Duyun! Ya duyun dedim size!
Kaçmayın lütfen, ben insanım.
Sen geyiği de duy, geyiği de duy. Duyun!
Aa, ne öyle?
Hayır, hayır. Hayır.
Korkmayın dedim size, korkmayın. O bir insan. O geyiğe dönüşmüş.
Ona saldırmayın. Yeter, beni bir dinleyin artık. O beni kurtardı. O benim hayatımı kurtardı. O kötü bir işi değil. Onu polisleri aradım diyor. Yapma. Bırak o telefonu.
Hayatımız boyunca bunu bekledik.
Yapma. Hayır.
Aa!
Bırakın onu. Onu bırakın dedim size.
Tamam.
Bakın. O bir iyi insan. Onu kötü cadılar bu hale getirmiş. O aslında böyle bir işi değil. Bana inanın. Alo, polis canavar vurur mu?
Ne?
Ya yapma lütfen, yapmayın. Ay ay ay.
Tamam.
Bana inanın.
Tamam yapmıyoruz tamam.
Onu öldürmeye çalışmayın.
Nereye gitti o?
Onu arıyorsun değil mi? Onu öldüreceksin değil mi? Bana inanma numarası yapıyorsun.
Yo.
Hayır hayır. Geyik anne neredesin geyik anne? Geyik anne. Ya yapmayın polis, gidin. Ne yapıyorsun? <laughs> Polis abla duy duy duy.
Polisler alın alın, polisler alın.
Evet, buraya şey yaptılar ama ihbar bu iş ama o öyle bir şey değil, o canavar değil. O aslında bir insan. Benim hayatımı kurtardı. O aslında bir insan. Fakat sonradan onun kötü cadılar bir geyiğe dönüştürmüş. O konuşabiliyor, bakın yemin ederim. Ah, hayır canavar mı?
Ne?
Neredesin geyik anne? Geyik anne sakın olduğun yerden çıkma, tamam mı? Seni tutuklayacaklar. Özür dilerim. Ay. Aramamız lazım. Aramayacaksınız. Size hiçbir yerinde göstermeyeceğim.
Nerede bu?
Bana inanmıyorsunuz ya. Of, bakın size gerçekten söylüyorum. O beni kurtardı. Hayır ya, bulacaklar seni. Ya bakın gerçek söylüyorum. Beni buraya üvey annem bıraktı. Sonra ben burada kaldım. O beni kurtardı. Ya gerçek söylüyorum.
Hayır, o bir canavar, onu yakalayın, o bir canavar.
O bir canavar değil gerçekten. Bana kurs alırken yardım etti. Onu cadılar böyle bir hale dönüştürmüş. Lütfen yapmayın. Aramayın hiçbir yere, aramayın.
Cadılar mı? Yok daha neler.
Aramayın. Cadılar yapmış. Gerçekten cadılar yapmış. Aramayın hiçbir yere, aramayın dedim size. <laughs> Hayır. Hayır. Diğer eve gidiyorlar. Ya geyik oraya saklandıysa ne yapacağım? Hayır. Dur bakayım. Ya gerçekten bana inanın. Lütfen bana inanın. Ben yalan söylemiyorum. Ay, lütfen gitmeyin oraya. O eve gitmeyin dedim size, yapmayın.
Nerede bunu? Nereye gitti? Çabuk söyle. Bulmamız lazım onu.
Ya ben nereye gittiğini bilmiyorum.
Ece. Ece. <laughs>
Bak bana gerçekten inanan bir kişi bile söylesin. O gerçekten konuştu, duydunuz değil mi? Geyik konuşur muymuş ha? Ay, ay evlere bakalım diyorlar.
Ben konuştuğunu falan duymadım bir kere.
Ya konuştu gerçekten ya.
Onu bulacağız.
Söyle çabuk küçük kız, nerede bu? Nerede bu?
Oralarda değil, tamam mı? Oralarda değil. Ay.
Polisleri artık bırakacağız bakmaları için. Evet.
Yapmayın ya, yeter artık ya, yapmayın lütfen, yapmayın. Hayır. Anne aramayın oraları, aramayın. Bana bak kırmızı şapkalı. Ben yalan söylemiyorum gerçekten. Lütfen bana.
Aha buldular. Aha. Aha buldular.
Hayır, olamaz, olamaz. Bakayım. Geri çekilin. Geyik.
İşte bu.
Hayır, hayır.
Bayıltın onu, bayıltın.
Ona bir şey yapmayın.
Bana zarar vermeyin.
Ona zarar vermeyin.
<laughs> Bana zarar vermeyin lütfen.
Ona zarar. Hayır.
Lütfen.
Ona dokunmayın.
Ah!
Ona dokunmayın.
Ay, o yaptığınız ne?
Lütfen ona dokunmayın. Ona dokunmayın.
Canım yanıyor. Yapmayın.
Dokunma ona dedim.
Yapmayın.
Ona dokunma.
Oh.
<laughs> Hayır. O benim hayatımı kurtardı.
Aha.
Siz onun hayatını bitiriyorsunuz. Yapma, dokunma ona. Ona dokunma dedim sana. O bir insan. O bir insan.
O şu bu mu insan?
<laughs>
Yok daha neler ya.
Gerçekten az önce konuştuğunu sen de duydun. Sen de duydun polis abi, sen de duydun. Ben madem öyle diyorsun hastaneye gidelim.
Ne alaka, ben bir şey duymadım.
Gidelim o zaman ama sana bir şey söyleyeceğim polis abla. Maalesef o cadı onu buradan çıkamaz hale getirdi. Yani ormanın etrafından çıkamıyor. Yani o bir geyik ama onu öyle bir büyü yapmış. Yani buradan çıkartamazsınız onu. Neden bana inanmıyorsunuz? Gidelim diyor. Of ya, deneyelim. Tamam o zaman gelin deneyelim.
Heh. Söyle polis abi.
<laughs> Ya nasıl benim geyik anneciğimi böyle yaparlar? Siz göreceksiniz. Beni de al. Gidelim. Ay çok korkuyorum ya. Bir dakika ya. Geyik anne beni duyuyor musun? Beni duyuyor musun? Ne yaptınız, onu öldürdünüz mü? Bir dakika ne? Biz nasıl dışarı çıktık? Bu olmamalıydı. Yoksa geyik anne bana yalan mı söyledi? Biz nasıl dışarı çıktık ki? Geyik anne biz dışarıdayız. Ay ya ne oluyor ya? Oo, bir şey söyleyeceğim. Ya gerçekten dışarı çıktıysa, ya gerçek bir geyikse? Hayır o geyik değil. Bana yalan söylemez. Bana maymuş bile buldu beni sevdiği için. Hastaneye geldik. Şimdi görecek onlar. Sen bana lütfen inan, lütfen inan. Aa, hastaneye getiriyorlar.
Hı hı, inanırım hı.
Ya, geyik anne beni duyuyor musun?
Bak şimdi anlayacaklar zaten gerçek bir olduklarını.
Geyik anne sen nasıl dışarı çıktın? Duyuyor musun beni? Beni duyuyor musun? Bak bana bak. Bana bak. Lütfen uyan. Lütfen uyan. Ah! Bakın insana dönüştü. Geyik anne.
What?
Ana aman anne bakın insana dönüştü.
Lan bu nasıl oluyor?
İnsana dönüştü, size demiştim.
Aa!
Size demiştim o bir insan demiştim. Uyan lütfen uyan. Lütfen uyan. Lütfen uyan. <laughs> Ah!
Ana.
Ah!
Sen
Ah!
Benle aynı formaya sahip bir de.
insansın. Sen insansın.
Ne? Nasıl yani?
Çabuk aynaya bak.
Anlamadım. Nasıl yani?
Sen insansın.
Gerçekten mi?
Evet.
Ayna nerede? Ayna. Ayna. Ayna istiyorum.
Bak burada var, burada var.
Ayna. Ayna. Aa! Kendime geri dönüşmüşüm.
Sen insansın. Sen insansın.
Aa!
What, nasıl oluyor lan bu, ne oluyor lan?
Size kanıtladım. Kanıtladım, gördünüz değil mi?
İnsan mı?
Test sonucu insandır.
Ya polis beyler. Bu çocuğun söyledikleri hep doğru.
Sen bana inanmadın ne? Bana inanmadın ne?
Evet. Ay.
Sen bana bak kırmızı şapkalı. Seni var ya pa pa pa.
Küçük kız. Küçük kız bir şey diyeceğim. Sana iyilik yaptım ve sonucunda geri tekrar insana dönüştüm. Hep senin sayende. Çok teşekkür ederim.
Evet. Size demiş o elindekini bırak, yoksa elindekini var ya.
Rüyadayım galiba. Sanırım rüyadayım.
Bayıltma, ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsunuz ya? Bakın demiştim size.
Bayıltmayın. Hayır ben kaçıyorum. Küçük kız sen de kaç gel.
Demiştim size. Onu cadı yapmıştı. Şimdi sen normale döndün.
Sonunda kendime dönüştüm.
Evet. Bak orada insansın insan.
Oh çok şükür.
İşte arkadaşlar bugünkü videodan bu kadar olsun. Bir sonraki bölümde neler yapmamızı istediğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay.
Hoşçakalın.